Berivan Karataş, Sarı ve Siyah. Kimse bilmese de bu hikaye sarının tozlu yokuşlarında başlayıp unutulmuş bir kuyuda son buldu. İstanbul'un henüz beton yığınlarıyla kaplanmamış, merkezden uzak kırsal denilebilecek bir yerinde yaşlanmaya bırakılmış bir kuyu. Yerini doldurtacak zamanı inat ısrarla bekleyip direnen bir kuyu. Kuyu ilk açıldığında pek bir rağbet görmüştü aslında. Elinin kovasını, tasını alan koşuşturmuştu kuyunun başına. Ama her yeni şey gibi onun da modası geçmiş, tarihin nostalji köşesinde yerini almıştı. Yine de şanslıydı bu kuyu diğer nostaljiliklere göre. Yerini evdeki musluklar alınca sanki gönlünü almak istercesine Dilek Kuyusu adı takıldı bu kuyuya. Her yolu geçen bir şeyler attı içine. Türbelere taş çıkartır oldu bizim eski kuyu. İçinde bozuk paralar, yüzükler, bebek patikleri, okunmamış mektuplar ve iki kağıt parçası. Birinin üstünde sarı yazar, diğerinin siyah. İki kağıt bunca çöplüğün, bunca kargaşanın içinde buluşmuşlar olasılıkları alt üst edip. Sarı ve siyah. İşte onların hikayesi var bu kuyuda. Ama saklayamamış kuyu bu sırrı. Neyin bulunduğu kuyu kadar bile olamamış. Kusmuş içinde ne varsa. İlk sarı yazan kağıt fırlamış. Sözlere dökülmüş harfler birer birer. Götürmüş çok uzakları. Zamanı da almış yanına. Şimdiden uzaklara. Yolculuk Balkanlarda son bulmuş. Küçük bir köy yeri. Müslümanların ve Sırpların yaşadığı, Osmanlı'nın kangren olmuş kollarından acı çeken bir yer. Bir imparatorluk hemen yıkılmaz. Önce beyin uyuşturulur. Sonra evlerin ışıkları söner bir bir. Köyler, kasabalar kaybedilir sonra. Şehirler de kendilerini işgale hazır hissettiklerinde mücadele bayraklarını sallamaya başlar.
İlk uyuşturulan beyin en son yok edilir. Topraklar kan fışkırırken yere, göğe, beyine en sert darbe indirilir sessizce. Osmanlı'ya ilk veda eden bu köylerden birinde, köyün sayısı otuza yakın olan hanelerin birinde Müslüman bir ailenin tek kızıydı. Onun köyünde, onun dünyasında yol buldu her şey. Sarı rengi çok severdi. Öyle basit bir şey değildi. Bir tutku olmuştu onun için sarı. Köyün tozlu yolları, evin boyası dökülmüş çatlak duvarları, göz alabildiğine uzanan bozkırlar, kendisinin aksine evin bütün bireylerinin sahip olduğu sarı saçlar ve daha nicesi. Her saniye sarının tonlarından tablolar çiziyordu ona. Çocukluğundan beri peşini bırakmayan bu sevgi, genç kızlığında ise ayrı bir sevdaya dönmüştü. Birkaç hane önde oturan komşularının oğlu, o da sarının apayrı bir sesiydi. Pencere kenarından gördüğü kadarıyla farklıydı o diğer Sırp çocuklarından. Diğerlerinin düşük çenelerine karşın çok az oynardı dudakları. Daha derin bakardı rengini asla kestiremediği gözleri. Daha sakin fakat bir o kadar da hırçın. Diğerlerinin beyaza çalan sarı saçlarına karşın onun saçları sarının hiç bilmediği bir tonuydu. Ağırbaşlı, sakin, derdini sözlerle değil, gözleriyle anlatan biriydi. Olgunluğu onu zamanla köydeki Sırp çocuklarının doğal lideri yapmıştı. Peki ya aynayı kendine çevirdiğinde? Sarıya olan sevgisine inat, simsiyahtı onun asi saçları. Kara gözleri daha bir alımlı yapıyordu yuvarlak yüzünü. Evin evlatlık çocuğuydu sanki. Ne annesinin yeşil gözleri ne babasının sarı saçları vardı onda. Yalnızca görüntü değildi fark. Ne abisi gibi ılımlı, sakindi, ne kardeşi gibi duygusal. Olabildiğine başına buyruk, inatçı ve hareketli. Yaşı büyüdükçe törpülense de bu keskin huyları yine de varlardı. Onun parçasıydılar. Kızın hayranlığına karşın şu küçücük köyde hiç kesişmedi bu iki zıtlığın yolları. Sarı siyahı, siyah sarıyı bildi hep. Ama karşılaşmaya ikisinin de yüreği yetmedi. Bir ressam bile bu iki rengi aynı anda kullanmazdı eserinde. Mutlu bir köydü burası. Hristiyanıyla, Müslümanıyla geçinip gitmişlerdi uzun yıllar. Ta ki şüpheler yavaş yavaş insanların kalbine yerleşene kadar. Tohumlar filizlenip fısıltılara, ardından tehlikeli fikirlere dönüşene kadar, gülümseyen gözlerinin yerini kin kaplayana kadar.
Osmanlı'nın Sırbistan'la çekişmesi bu ortada kalmış köyün insanlarını da zamanla cepheleştirmeye başlamıştı. Minik depremler birleşti. Savaşın da etkisiyle iki tarafın tansiyonu giderek arttı. Fikirler sözlere dönüştü. Sözler kavgaya. Nihayet silaha sarıldılar. Yılların komşuları düşman olmaya başladı. Köye gelip milliyetçilik propagandası yapanlar da tuz biber oldu bu kargaşaya. Köyün Sırbistan'a yakın olması ve Osmanlı'nın cephelerde kaybetmeye başlamasıyla da Sırpların sesi iyice güçlendi. Bu küçücük köyde. Köyde Müslüman genç kalmamıştı. Hepsi cepheye gitmişti. Kızın abisinin de savaş başlar başlamaz ılımlı, sakin tavırları yok olmuş, yerini kükreyen bir aslana bırakmıştı. Bir iki gün içerisinde de cepheye yazılmış, anasının dertli gözyaşlarına, babasının sakin davranmasını söyleyen sözlerine rağmen geçmişti silahının başına. Kız hiçbir şey söyleyememişti. Abisini uzun uzun kara gözleriyle süzüp sarılmıştı. Tek bir kelime yoktu aralarında. Tekrar görüşmek için söz vermişti ruhlar yalnızca. Bu söze aciz bedenlerini şahit etmek istememişlerdi. Bu sözü günahkar dudaklarıyla kirletmek istememişlerdi. İşte her evden benzer hatıralar birleşti. Ve kalmadı koskoca köyde tek bir Müslüman genç. Ama köydeki Sırp gençlerin hepsi gitmemişlerdi savaşa. Savaşın sonuna doğru bunun da sebebi anlaşıldı. Yavaş yavaş rahatsız edildi Sırp olmayan her hane. Bu topraklar onların ülkesi olmuştu artık. Gitme vaktiydi. Ev sahipleri yabancı olmuştu birden bu topraklara. Tek tek evler basılıp göçe zorlanıyorlardı aileler. Çoğu kendi rızasıyla terk etmişti zaten burayı. Kızın ailesi ise sonuna kadar dayanmaya çalıştı. Başka yer, iş bilmezlerdi ki. Onların yuvasıydı burası. Direndiler, sabrettiler ama kala kala üç aile kalmışlardı. İstanbul'a kaçıyordu herkes. Çaresi olmayan, küstah, acımasız, aldatıcı, çaresizliğin adresi olmuş bu şehre gidiyordu birkaç süslü söze aldanıp. Son bir olay ellerine tutuşturacaktı İstanbul biletlerini. Apar topar gittikleri gecenin akşamında geriye kalan üç evi de göndermek için son hamle yapıldı. Tek tek evlere girip bütün kozlarını kullanıyorlardı.
Kız kanaviçenin bitmesi için son hamlesini yapmak üzereyken kapı üç yumrukla sarsıldı. Sanki bu anı beklercesine tedirginlikle kapıya yöneldi kızın babası. Kapı açıldı. Çevik bir hareketle içeri girdi biri. Ardından hızla kapıyı kapattı. Giren kişiden yayılan ses dar koridorun duvarlarına çarpıp kızın kulaklarına geldi. Zaman zaman sokakta tesadüfen rüzgara karışıp içini titreten ses şimdi evin duvarlarını titretiyordu. Yalnızca iki cümle etti Sırplı gençlerin lideri. Kötü hadiseler olmasını istemiyorum. Şu saatten itibaren evde olduğunuzu belli etmeyin ve hemen bu gece terk edin bu köyü. Odanın kapısından uzanmış kara gözlerin sahibine çıkmadan önce bir şeyler anlatmak istedi yine bakışlarıyla. Ama vazgeçip arka odanın penceresinden atlayıp evden çıktı. Çocukluğundaki gözyaşlarını saymazsak ilk defa ıslanmıştı bakışları. Kızın babası uzatmadı bu olayın üzerine. Anlam verememişti bu gencin bu davranışını ama alacağını almıştı. Veda etmek zorundaydı. Ailesinin selameti için gitmeliydi vatanından gurbet diyarına. Tek yer vardı sözlüğünde. İstanbul. Azıklarını hazırlayıp bütün paralarını yanlarına alıp düştüler yola. Kızın annesinin gözleri çeşme olmuş, kederden kurumuş dudaklarına yağmur oluyordu. Kardeşi ise olayları kavrayamasa da sezmişti hüznü, kederi, ayrılığı. Bir iki çocukluk yaptı ama bir süre sonra o da kaptırdı kendini suskunlar kervanına. Bahçede savaş başladığından beri özenle saklanmış ahşap arabaya, evin emektar öküzünü bağlayıp çıktılar upuzun bir yola. Tren garına geldiklerinde bin bir zorlukla saatlerce öküzü satmaya çalışıp yorgunluktan bitap düştüler. Uzun uğraşların sonunda ellerinde dört tren bileti, biraz azık ve parayla yola çıktılar. Geride ise bir daha haber alınamayan abiye son bir umut olarak evde kırık aynanın önüne bırakılan bir not. Emektar evleri, son dakika ucuza giden bir öküz ve hayatları, hatıraları, kısaca her şeyleri. Kız listeye bir de sarıyı ekledi. Bütün sarıları, bozkırları, güneşi ve onu. Bütün sarılar griye dönmüştü. Trene attığı ilk adımdan itibaren. Bütün sarıları kirletilmişti, ucuzlatılmıştı. Yanına almadı hiçbir sarıyı. Kırgındı sarılara. Griyi buldu sarının yokluğunda. Tren İstanbul'a doğru yaklaşırken her semtte bir gülümseme bıraktı. Her şehirde kendinden bir sarı koparıp attı. İstanbul'a gelene kadar sivri dili iyice törpülendi. Hareketleri ağırlaştı. Zaman yavaşlamış gibi sözleri, gözleri durgunlaştı. Sanki günler değil, yıllar eklendi on yedisine.
Kalbinin ritmi bile yavaşladı. Balkanlardaki türkülerin coşkusunu kaybetmişti yüreğinin melodisi. Dinlemekten pek hoşlanmadığı yanık türküler okşadı ruhunu bu sefer. Trenin penceresinde gördüğü manzaraların değişimi de sarıdan griye doğru oldu. Kasvetli bir hava çöktü yeryüzüne. Tren sanki raylardan değil de bir zaman tünelinden geçip ulaştı nihayet şu namı diğer Yeditepe'ye. Trendeki hiçbir çehre göremedi denizin çivit mavisini, oynaşan balıkları, şehrin tarihi kokusunu, şehirleri süsleyen Erguvan'ın rengini. Bıraktılar kendilerini yokuşun başından aşağı. Yol nereye giderse. Yardımcı olan çıksa da hangi aileye, kim, nasıl yetişecekti? Sayıları her gün katlanıyordu Sirkeci yolcularının. Kızın ailesi de savruldu bu nankör şehirde yaprak misali. Köyün ferah, sevimli evini şimdi nem kokan köhne bir zemin kat almıştı. Evin şen şakrak sohbetlerinden şimdi geçim sıkıntısıyla boğuşan birkaç basit cümle kalmıştı. Halinden memnun insanların yerini hırslı insanlar doldurmuştu. Kilometrelerce uzaklara taşınan Türkçenin bu şehrin kimi semtlerinde çoktan modası geçmeye başlamıştı. Boğazdan seyre dalana, köşklerde oturanlara mordu bu şehrin rengi. Gerçek yüzü griydi. Betona çarptığında hissettiğin gibi insanı sarsan soğuk bir gri. Her şeyini kaybetmiş bu insanlara son darbeyi de İstanbul vuruyordu sanki. Lakin kızın babası çalışkan adamdı. Bütün zorluklara rağmen birkaç ay içerisinde el arabasında börek satmaya başlamıştı. Memleketten getirdikleri parayı sermaye edip başlamıştı çalışmaya bu fedakar baba. Zaman yine hiçbir şeye aldırmadı. Geçti gitti. Ne Osmanlı iyiye gidiyordu ne de cepheye giden gençlerden bir haber geliyordu. Balkanlarda toprak kalmamıştı. Devletler birbirine girmek için bir kıvılcım beklemeye başlamışlardı. Kıvılcım çıksın diye çakıl taşlara sıraya dizildi. Beklenmeye başlandı. Onlar bekleye dursun. Kız büyüdü. Babasının işleri de onunla beraber büyüdü. El arabası oldu Haseki'deki bir börekçi dükkanı. Köhne dairenin yerini Fatih'te güzel bir apartman dairesi aldı. Köyün hele de cepheye giden abinin hasreti evi her gün yoklasa da İstanbul'un rengi eskisi kadar acı gelmiyordu artık bu aileye. Kız için öyle değildi ama o kaybetmişti bir kere tutkusunu. Onun için ilk günkü kadar griydi İstanbul'un rengi. Gri'nin içinde sürüklenip giderken evlilik yaşı geldi kızın. Kim geldiyse beğenmedi. Hani denir ya ne mühendisler ne doktorlar diye.
Evlenmedi, ağladı, kavga etti, küstü. Her yola başvurdu evlenmemek için. Annesi çok ısrar etti. Türbeleri aratmayan bizim eski kuyuya bile götürdü kızını. Annesi kız evlensin diye dua ederken o yalnızca kuyunun başında cebinde kalan buruşmuş bir kağıdı kuyuya attı fark ettirmeden. Üzerinde sarı yazısı özenle yazılmış, hep yanında taşıdığı kağıt parçasını. Ne kuyu ne de başka bir şey kızı fikrinden döndürdü. Annesinin yalvarmaları da durdu nihayetinde bir süre sonra. Ortalık sakinleşti, duruldu yine. Sırp genç kendini hiç affetmedi kara gözleri kovduğundan beri bu yerden. Evet, kavga çıkmamıştı. Zarar görmemişlerdi ama yeterli değildi yine de. Yeterli değildi ama ne bir şey yaptı ne de bir şey söyledi. İçinde kopan fırtınaları yansıtmadı kimseye. Sakinliğini korudu. Korudu ama bir daha gülümsemedi dudakları. Gözlerini parlatan tek hatırası köyün sokaklarında yürüyen siyah saçlı, giderek hayalete dönüşen bir kız olmuştu. Hayaletle yaşamaya o kadar alışmıştı ki köyün en güzel, en itibarlı ailelerin kızlarına bile bir kere bakmadı. Duvarları dost bildi. Onları seyretti yıllarca. Ama bir gün içindeki fırtına şiddetlendi. Kopardı kendini tutan zinciri. Bir saniye düşünmeden tren garına gitti ve ilk İstanbul trenine bindi. Onun için kızın gitmesiyle renksizleşen dünyası İstanbul'a yaklaştıkça umudun fırçalarına tuval oldu. İki ay kaldı İstanbul'da. Her bir gün, her saniye kızı aradı. Sordu, soruşturdu, baktı, etti ama sonuç yoktu. Bulmak bir mucize olmuş olurdu zaten. Aslında bir mucize gerçekleşti ama bunu kız da oğlan da hiç bilmedi. Çocuk yine gezinirken semt semt, sokak sokak şu meşhur dilek kuyusuna rastladı. Çok düşünmedi aslında. Bir kağıt parçasına hatırında kalan siyah gözleri, siyah saçları anlatan bir siyah kelimesi kondurdu. Fırlattı kuyuya. Kağıt uçuşup sarı yazan kağıdın yanına yerleşti. Genç adam gülmeyle karışık, ne hallere düştüm dercesine arkasını dönüp uzaklaştı kuyudan. Sanki İstanbul'a yalnız bu kağıdı bırakmak için gelmiş gibi kuyudan ayrılınca trene binip döndü. Yalnızlığıyla paylaştığı köyüne. Hayatın lezzetini kaybetmişçesine bıraktı iplerini ailesinin eline.
Annesi fırsat kolluyormuşçasına ilk iş evlendirdi varlıklı bir ailenin kızıyla Teğmen'i. Evli, barklı, ne heyecanın ne de kederin olduğu sakin bir hayata başladı genç adam. Evlendikten kısa bir süre sonra bıraktı askerliği de. Ortalık sakinleşeceğine iyice karışmıştı zaten. Çakıl taşları çoktan parlamış, namlular ateş saçmaya başlamıştı. Küçük kıvılcımlar büyümüş, gencecik bedenleri sürüklemişti alevlerin içine. Merhamet, doğru kalmamıştı. Güçlü olan önüne çıkanı eziyordu. Para olmuştu herkesin dini imanı. O kadar adaletsizdi ki açgözlüler silah satıp para saydı. Düzene yenik düşenler de silahlardaki kurşunlarla birbirlerini toprağa sardı. Kanlar toprağa karıştı. Kaynadı nefret kazanları. Bedenleri çok ağır oldu halka. Mükafatı bol oldu bu adil düzeni kuranlara. Sırplı gençse bırakın savaş meydanında çarpışmayı, hayatla mücadeleyi bırakmıştı çoktan. Baba mesleğine döndü. Başladı tarlalarda çapa sallamaya. İstanbul'da da sonuç pek farklı olmadı. Kızın babası pek fazla dayanamadı artık bu mücadeleye. Erken veda etti dünyaya. Giderken tek vasiyeti kızının mürveti oldu. Eli kolu bağlanan kız mecbur kaldı bu sona. Hiç karışmadı ama sanki düğün annesininmiş gibi annesi damattan masa örtüsüne kadar her şeyi kendi ayarladı. Kız sadece üstüne düşeni yaptı. Yüzüne yapmacık bir gülümseme yapıştırdı. Kardeşiyle beraber börekçinin başına geçtiler. Sakin, nezih bir hayatları vardı. Eşi bir öğretmendi. Memur hayatının tek düzeni içerisinde yoğrulup gittiler. Çocukları olmadı. Eşi birkaç kere çocuk mevzusunu açmaya çalışsa da kara gözlerin hışımlı bakışları altında ezilmişti sözleri. Zamanla alıştı o da gerektiği zaman yüzüne yapmacık bir gülümseme oturtmaya. O da karısının ıssızlığını eş bilmişti kendine. Kadının varı yoğu börekçi olmuştu zaten. Kardeşinin de teşvikiyle son dönemlerde Balkanlara ait yöresel yemekler de yapıyordu. Özellikle Balkanlardan İstanbul'a yolu düşenler çokça tercih ediyorlardı bu nezih mekanı. Yine börekçide sıradan bir gündü. Kapıdan içeri bir aile girdi. Cam kenarındaki masalardan birine oturdular. Hem dış görünüşlerinden hem de konuştukları dilden anlaşıldığı gibi yine Balkanlardan misafirlerdi buraya. Masaya oturan iki oğlan çocuğun neşeli kahkahaları mutlu hissettirmişti börekçi kadını. Tebessümle yaklaştı masaya. Sipariş almak için gözlerini ailenin reisine diktiğinde zaman durmuştu sanki.
Siyah gözleri şaşkınlıkla açıldı. Rengini daha önceden kestiremediği gözlerinin koyu bir yeşil olduğunu fark ederek uzun uzun baktı adama. Adam yine sakinliğini korudu. Ama bu hayaliyle yaşadığı kara gözleri tanıyıp ilk şaşkınlığını atınca üzerinden bir tebessüm oturttu yüzüne. Kara gözlerin sahibi de farkında olmadan karşılık verdi kuyudaki kağıtta yazılmış harflerin sahibine. İşte bir tebessüm özetledi bütün renkleri. İşte bu karşılıklı muhabbet gölgeledi bütün kederi. Kuyu kusmuştu artık hazmedemediği bu hazin hikayeyi. Ne dünyaya ne de bir kuyuya sığdı işte siyah ve sarının hikayesi.